Numismatik yani kabaca para bilimi tarihin pek çok dönemine ait belgeler sunuyor bize. Türkiye'de bunu en iyi yapan isimlerden bir tanesi de Atom Damalı. Atom Damalı'nın Osmanlı Sikkeleri Tarihi adlı yeni kitabı çıktı.
Osmanlı sikkeleri Doktor Atom Damalı'nın araştırmasında yeniden hayat buluyor. Osmanlı Sikkeleri Tarihi projesi üzerinde 10 yılı aşkın süredir çalışan Damalı, sikkelere olan ilgisinin de 40 yıla yakın süredir devam ettiğini anlatıyor.
İlk 4-5 sene hemen hemen tamamen Osmanlı tarihi, Osmanlı ekonomisini çalışmakla geçti. Osmanlı sikkeleriyle ilgili zaten çok yakın çalışmalarım vardı. 30-40 yıla yayılan bir süre. Ben aslında tarihçi değilim, nümismat da değilim profesyonel olarak, mühendisim. Fakat hobi olarak koleksiyonları ve Osmanlı paralarını seçtiğim için bu konuda epey bir birikim olmuştu. Hepsini bir araya getirip bunların bağlantısını da kurunca gerçekten koleksiyonerlerin aradığı güzel bir eser ortaya çıktı.
Damalı'nın çalışması sadece Türkiye'de değil, dünyanın pek çok yerinde bulunan Osmanlı sikkelerini kapsıyor. Atom Damalı, yurt dışında yaptığı çalışmalarla ilgili şunları söylüyor.
Takriben 20 değişik ülkedeki Osmanlı paralarını bulunduran müzelere gittik, orada çalıştık. Bu zaten tek başına yapılacak bir proje de değil. Türkiye'de çok önemli Osmanlı nümismatları projeye yardımcı oluyor. Yurt dışında Balkanlarda, İngiltere'de, Amerika'da, Almanya'da, Avusturya'da, Fransa'da, Hollanda'da, son olarak Mısır ve Bahreyn'de çalışmalara başlayan numismatik arkadaşlar var. Bunların hep beraber çalışmasıyla böyle bir şey ortaya çıkabiliyor.
Osmanlı sikkelerinin sadece ekonomik olarak değil, siyasi olarak da pek çok anlam taşıdığını ifade eden Atom Damalı, sikkelerin basıldıkları her dönemde imparatorluğun gücünü ya da güçsüzlüğünü simgelediğini sözlerine ekliyor.
Sikkeler imparatorluğun gücünü çok güzel bir şekilde gösteriyor. Tamamen Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş dönemini, genişlemesini, en güçlü dönemlerini, muhteşem yüzyıl dediğimiz Sultan Süleyman dönemini ve ondan sonra Osmanlıların karşılaştığı ekonomik problemleri sikkelerden takip etme imkanı var. Biz de bu bağlantıyı kurmaya çalışıyoruz. Özellikle son dönemlerde imparatorluğun askeri olarak da zayıflamasının en büyük nedeni tabii ekonomik çıkmaz içine girmesi ve imparatorluğun sonunun gelmesi de ekonomiden dolayı.
Doktor Atom Damalı'nın hazırladığı Osmanlı Sikkeleri Tarihi, Osmanlı tarihine farklı açıdan bakmak isteyenlerin incelemesi gereken bir eser.
Cemal Reşit Rey'den.